Hoş geldin kardeşim. Eğer içinde samimi olarak namaza başlama niyeti varsa, bu videonun senin için kolaylaştırıcı olacağını düşünüyorum. Öncelikle namazın, düşündüğün kadar zorlayıcı bir ibadet olmadığını anlatmak istiyorum. Günde kırk rekat olan bir ibadet. Her rekat için bir dakikanı verirsen günde toplam kırk dakikada tüm namazlarını eda etmiş olursun. Allah'ın senin hizmetine verdiği günde bin dört yüz kırk dakikadan sadece kırk dakika. Her şey sabah namazını eda etmekten geçiyor kardeşim. Özellikle Ramazan ayında bunu çok kolaylaştıracak bir şey biliyorum. Öncelikle oruç tuttuğunu varsayarak sahura kalktığını düşünüyorum. Sahura kalkınca ayılmak için yüzünü yıkıyorsun ya, işte o esnada kolları ve paçaları sıvayıp güzel bir abdest alırsan, sahurdan önce üşengeçliği atmış olursun. Sahurdan sonra da sabah namazını eda edip yatabilirsin. Öğlen namazı sabahın sorumluluğunu yerine getirdiğin için daha kolaylaşır. Çünkü ilk kilit sabah namazıydı. Bunu evde olmadığını düşünerek söylüyorum. Dışarıda abdest almak gerçekten zor olabiliyor ama şunu düşün ki, saatlerce okulda veya işte ayakkabı içinde kalan bir ayağın sağlığı pek de iyi olmaz. Hava alması ve temizlenmesi seni daha iyi hissettirecektir. Hele ki o temizlikle kılınan namaz dünyada cenneti yaşatacaktır. Aynı zamanda öğlen aldığın abdestle ikindi namazını da eda edebilirsin kardeşim. Buraya kadar sorunsuz gelirsen, Allah'ın izniyle akşam ve yatsı namazlarını zaten kılmak isteyeceksin. Çünkü üç vakit kıldığın için beş vakite tamamlamak senin psikolojini zorlamayacaktır. Akşam namazına gelecek olursak, işten veya okuldan geldiğin gibi kıyafetlerini, çoraplarını çıkarıyorsun ya, işte tam o anda banyoya gidip güzel bir abdest tazelersen, o abdestinle akşam ve yatsı namazlarını da eda edebilirsin. Böylece beş vakit namazını Allah'ın izniyle kılmış olursun. O tüm namazlarını kıldığın günün gecesi kafanı yastığa koyduğunda Rabbine karşı olan sorumluluklarını yerine getirmenin verdiği huzurla deliksiz uyursun inşallah. Sen namazlarını güzel kılarsan Allah da seni o kadar çok sevecek kardeşim. Kim Allah'ın sonsuz sevgisini kazanmak istemez ki? Ben Allah rızası için sana elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Gerisi senin o güzel kalbine kaldı kardeşim. Şunu bil ki sen çok değerli bir kulsun. Değerinin karşılığını örnek bir Müslüman olarak göstermelisin. Allah şimdiden kabul etsin kardeşim.